Hayırlı olsun. Merhabalar Sayın Başkanım. Merhabalar. Merhaba gençler.
Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar.
Mersin'imizin mimarı, Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e mikrofonu uzatıyorum.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evimizde olmak güzel. Memleketimizde, doğduğumuz topraklarda ve siyasetin okulu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tarsus İlçe Teşkilatı'nda sizlerle değerli mücadele arkadaşlarım, yol arkadaşlarımla olmak güzel. Marifet iltifata tabidir. Elbette insanın hoşuna gider. Takdir edilmek, saygı duyulmak, sevilmek ve asıl önemli olan işte bu noktalara dişinizle, tırnağınızla emek ederek, alın teriyle gelmek. Dik durarak gelmek, ilki ortaya koyarak gelmek. Makam için değil, inancınız için, düşünceleriniz için ve insan sevgisi için, her şeyden öte. Vatan sevgisi, millet sevgisi ama esas olan insan sevgisi. İnsanlık için hep dünya barışı diyoruz. Önce dünya barışı. Bütün dünyada insanlar huzur içerisinde yaşasın. Ama önce kendi bölgemizde huzuru sağlayacağız. Refahı sağlayacağız. Kardeşliği, birliği, beraberliği. Biz iki bin on dokuz yılında Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine gelirken bunları görmüş, geçirmiş, yaşamış, birçok bölgede, yerde, kademede görev almış bir insan olarak bunları sindirmiş, özümsemiş, geriden bir ders çıkarmış, eksiklerimizi görmüş bir bilinçle geldik. Ve belediye başkanı olduğumuz günden itibaren inkar etmediğimiz en önemli şey her yerde ama her yerde, televizyon ekranlarında, birçok yaptığımız konuşmalarda, meclis toplantılarda biz Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanıyız. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz.
Bunu her ortamda onurla, gururla, şerefle vurguladım. Mustafa Kemal olmazsa Cumhuriyet olmazdı, Cumhuriyet Halk Partisi olmazdı. Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti olmazdı. Bakın, çalışınca, azmedince, duygu ve düşüncelerin temiz olunca, vatan millet sevgisi olunca, hizmet aşkı olunca her şey oluyormuş. Biz insanları ayırmayı, insanları hakir görmeyi, hizmette adaletsizliği, mezhepçiliği, ırkçılığı yerin yedi kat dibine gömdük. Ne bize güvenen insanlığımızı, ne bizi destekleyenleri hiçbir zaman mahcup etmedik. E oldu. Tabii ki Anamur'dan Tarsus'a kadar on üç ilçemizde iki bin yirmi dört seçimlerinde oy verirken Cumhuriyet Halk Partisi kimliğini görmedi AK Partili, M H P'li, İYİ Partili, diğer partililer hizmetten, adaletten, insanca yaklaşımdan, temiz dilden, nezaketli dilden dolayı destek verdi ki Türkiye'nin en yüksek oylarından birini aldı. Türkiye'nin oyunu en çok yükselten Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Demek ki çalışınca halk bunun karşılığını veriyor. Daha iyisi var. Daha iyisi olacağız. Onun için durmadan çalışıyoruz. Yine insanlar başımızın tacı. Yine hizmetleri devam ettireceğiz. Hafta sonu, tatili, yağmuru yok. Örgütüm var. Cumhuriyet Halk Partisi var. Güçlü bir örgüt. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en köklü, en kadim partisinin örgütü var. Her partiye saygı duyarım. Ama her zaman söylerim, bütün partilerin okulu Cumhuriyet Halk Partisi'dir. bin dokuz yüz kırk altıdan sonra çok partili döneme geçtiğimiz dönemlerde bütün siyasi partiler, bugün farklı isimlerle faaliyet gösteren bütün siyasi partiler Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden çıkmış. Kadın kolları, gençlik kolları, ana kademe, meclis üyelerimiz çok önemli görevler yapıyorlar. Mecliste benimle beraber orada Mersin'le ilgili alınan kararlarda fikirlerini ortaya koyuyorlar. Geliyorlar, bunu burada paylaşıyorlar, vatandaşla paylaşıyorlar. Bakın, C H P'li belediyeler vatandaşa bu derece iyi hizmet yapıyorsa, adaletsizlik yapmıyorsa, ayrımcılık yapmıyorsa, kaliteli hizmet yapıyorsa, şeffaf hizmet yapıyorsa, çalmıyorsa, çaldırmıyorsa Türkiye'yi de bu şekilde yönetebilir.
Vatandaş öyle gideceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, partimize genel seçimlerde oy vermesini sağlayacağız. Bütün belediye başkanlarının bunu uygulaması lazım. Cumhurbaşkanı adayımıza oy vermesini sağlayacağız. Halka gideceksiniz. Cenazeye gideceksiniz. Mutlu gününe gideceksiniz. Acılı gününe gideceksiniz. Sandalyesi eksikse arayacaksınız Mersin Belediyesi'ni, Tarsus Belediyesi'ni. Falanca yerde taziyedeyim, eksik var. Ya da buranın çayı yok, kahvesi yok. Bunlar yoksul insanlar, suyu yok. Siz bunlarla haşır neşir olacaksınız. İdeolojik söylemlerle oy kazandıramazsınız. Şu anda boş, tam takır kuru bakır tenceresi. Onun ideolojisi şu anda o çocuğunun nafakası, karnının doyması, okula aç gitmemesi. O nedenle biz iktidar olacaksak bu şekilde olacağız. Şu anda Anamur'dan Mut'a, Mut'tan Çamlıyayla'ya, buraya, Yenice Adana sınırına, Kaledran Anamur sınırına, Sertavul'a, Mut'a, Dayıcık köyüne, Gülnar, Karaman sınırına büyük şehir gidiyor, hizmet götürüyor. Yolunu, suyunu, kanalizasyonunu, tarımına desteğini, yaşlıya bakımını, hastaya ilacını büyük şehir götürüyor. Bundan daha büyük, bundan daha büyük bir fırsat var mı? Yerel seçimler anayasa gereği beş yılda bir. O kolay kolay değişmez. iki bin yirmi dokuzda. Umut vermeliyiz. Daha çok çalışmalı. Daha çok somut söylemler. Vatandaş yıllarca, çeyrek asırdır kendilerine oy veren vatandaş dahi şikayet ediyor. Ekonomi zaten baş şikayeti. Kiminin adaletsizliği var. E, kadınlarımızın hem şiddete uğruyor hem e, ekonomik anlamda çok büyük sıkıntılar çekiyor. Dağılan aileler var. Çocuklarımız okula aç gidiyor. Türkiye'nin temel sorunları var. Bunlar da her ülkede olabilir. Ve yeni bir iktidar arayışı var. Kim bu iktidar? Yeni iktidar? C H P, Cumhuriyet Halk Partisi, ana muhalefet partisi. Belediyeler icraatlarıyla, siyasilerimiz, başkanlarımız söylemleriyle en büyük şansımız örnek olarak, referans olarak belediyelerimiz, belediyelerimizin yaptığı sosyal hizmetler, tarım destekleri, yollar ya da diğer hizmetler. Eğer belediyelerimiz kentlerini böyle yönetiyorsa Türkiye'yi aynı böyle yönetecek. En büyük referansımızı bunları anlatacağız. Hizmetlerimizi anlatacağız. Partimize yönelik davalar, bazı hukuk dışı olarak yorumladığımız kararlar ama bir belediye başkanını yolsuzluk yapıyorsun değil, daha iddia aşamasında binlerce, yüz binlerce, milyonlarca oyla, milletin iradesiyle belediye başkanı olmuş bir insanı cezaevine alıp, ben ona tutuklu demiyorum ya, tutsak etmek, tutsak etmek.
Siz mahkeme karşısına çıkartırsınız, savunmasını alırsınız. Evrensel hukuk normları bellidir. Suçu sabit görülür, ceza kesilir. O zaman tutuklayabilirsiniz, görevden el çektirebilirsiniz. Ama masumiyet karinesini ayaklar altına alıyorsunuz. Millet iradesini yok sayıyorsunuz. Yok sayıyorsunuz. Hatta gasp ediyorsunuz. on yedi belediye başkanı şu anda cezaevinde. on yedi belediye başkanı, meclis üyeleri, bürokratlar, siyasiler, gazeteciler bu şartlar altında cezaevinde. Suçluluğu ispatlanmamış bir şekilde. İktidarın en büyük namzeti C H P. Şimdi buradan zayıflatmak istiyor. Bir de partiye saldırı var. Kurultay davası, İstanbul İl Başkanlığı seçimleri davası. Bizi yıpratmaya çalışıyorlar. Ama bizim halkımız izliyor. Bizim halkımız feraset sahibi. Ben size bunu söyleyeyim. Şaşırtır, sandığa gider. Çok seçimler vardır geride. Şaşırtır. Hepsini bunların yazıyor. Bu hukuksuzlukları, bu adaletsizlikleri, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına yapılanları, siyasilere, gazetecilere, aydınlara, yazarlara yapılan bu antidemokratik uygulamaları, hukuksuzlukları hepsini kafasına yazıyor. Yoksulluk, işsizlik, gelecekten umudunu kesmiş gençler, kendini güvende hissetmeyen, geleceğini yurt dışında aramak isteyen gençler, onlar zaten halkın şu anda kafasına çivi gibi çakılmış sorunlar. Bir arada olacağız. Herkes görevini yapacak. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında, Cumhuriyet Halk Partili bir Cumhurbaşkanı'nın iktidarında memleketin bugünkü sorunlarına dair her şeyi somut, açık dille, halkın anlayacağı dille, belediyelerimizin hizmetlerini de örnek göstererek anlatacağız. İktidarın kapısını açacak, kilidini açacak anahtar budur. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Halka gitmek, halka gitmek, halka gitmek. Doğruları paylaşmak, doğruları paylaşmak, doğruları paylaşmak. Bu kadar basit. Bunu yapacağız. Yerel seçimlerde, belediyelerde başardık. Genel seçimlerde de başaracağız. İlk seçimde iktidar olacağız. Ülkemizi biz yöneteceğiz. Bu kara bulutları da ülkemizin üstünden hep beraber kaldıracağız. Yan yana, omuz omuza, kol kola ve bizlerle beraber, hepimizle beraber her şey çok güzel olacak. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, Tarsus İlçe Örgütümüze gerçekleştirdiğiniz bu anlamlı ve bizlere onur veren ziyaretiniz dolayısıyla şahsım ve yönetim kurulum adına saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Sizin önderliğinizde Mersin Büyükşehir Belediye'mizin on üç ilçesinde yaptığınız eşit hizmetlerle bu anlayışla gerçekleşen tüm hizmetler için çok teşekkür ediyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi Tarsus İlçe Örgütü olarak siyaset yaptığımız her mecrada, her mahallede alnımız dik geziyoruz. Biz siyasetçilere bu gururu yaşattığınız için size ayrıca çok teşekkür ediyorum. Birlik, beraberlik ve toparlayıcı bir siyaset anlayışıyla Mersin Büyükşehir Belediye'mizin ve Tarsus Belediye'mizin tüm hizmetlerini her mahallede, her sokakta ulaşabildiğimiz her vatandaşa anlatmaya gayret edeceğiz.